Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir Next videosu daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Ambar'ın 5. bölümü. Yani M47, yani kısaca Mutant'la beraber oynayacağız arkadaşlar. Hemen maçımıza geçelim arkadaşlar. Böyle videonun devamı için bana like atıp abone olup bir de yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Konuşamadım. Hadi maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada ambara gitgide iyileşiyorum. Yani hemen şuradan bir sniper'la şöyle yapalım. Bura boş. Devam edelim. Ha, mermi bitti. Neyse, devam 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 arkadaşlar. Hemen devam edelim. <clears throat> Biraz gıcık var arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar deniyorum bir tane. Şuradan deneyeceğim bir saniye. Geldik geldik geldik. Mutant'a geçelim bence. Ya ben bu mutantla oynayamıyorum ya. Ben hafif makineli ve pompalı seviyorum arkadaşlar buralarda ya. Arkadaşlar iki maç oynuyordum ya. Bu son zamanlar bir maç daha eğlenceli geçiyor. O yüzden bir maç oynamaya karar verdim arkadaşlar. Şöyle atalım. Evet, hemen lazer. Abi ya. Lazere geçemedim ki. Evet, sıkıntı yok.
Şu an videolarım hiç izlenmiyor neredeyse arkadaşlar ama inşallah ileride izlenir. Dur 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 dur. Arkadaşlar bu size gelsin. Üçüne de vurdum da arkadaşlar ölmedi. Ya. Oo, aa. Arkadaşlar 3 tane M24 yedi. Bu ne böyle? Dur dur dur. Yani bir zahmet abi. Taksi lazımdır Rabbi. Güzel oynadık arkadaşlar. Ah be. Arkadaşlar bir vektöre geçeceğim. O zaman beni görsün. Hatta M4'e geçeceğim. Durun bakalım. Tamam güzel. Ya yerden kalkamıyorum ya. Basıyorum basıyorum basmıyor. Bu nasıl oyun ya? Lagları çok fazla oyunun. Tamam 5 öldürme. Güzel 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 güzel. Biraz M4 ile oynayacak mı arkadaşlar? Canım sıkıldı. Neyse görevimizi tamamladık en azından. Oo dur. Ciddi anlamda hasar yedik az önce arkadaşlar. Güzel güzel, nice nice nice. İyi iyi. Bir de vektörle vurak ya bir tanesine.
Of. Oğlum ben niye böyle bombası ölüyorum ya? Son kill. Son kill de bizden olsun arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür, videoyu izlediğiniz için. Ya ben bugün niye konuşuyorum? Neyse arkadaşlar, özür dilerim. Arkadaşlar tekrar başlıyorum. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni seviyorsanız bir like atıp bir abone olup bir de güzel yorumunuzu alırım arkadaşlar. İyi seyirler, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.